Mahalleye bir medrese. Bir kız medresesi, bir erkek medresesi. Tavuk kümesi kadar da olsa, iki talebe de olsa. Anlıyor musun işin sırrı nerede? Ma aslaha velel ümmeti yusluhu ahira. Ümmetin başını düzelten sonunu da düzeltecek. Ümmetin başını ne düzeltti? Kur'an. Değil mi? İzküntüm a'dâen, siz düşmandınız. Evs Hazreç kabilesi, Ensar birbirine silah çekmiş. 120 sene kan davası var. Fellebe beyne kulûbikum. Kalplerinizin arasını birleştirdi Allah. Fesbahtu min ni'metihi. İslam nimetiyle ne oldunuz? İhvana. İhvan diyoruz ya, ihvan. Ama doğru kardeş. Birbirinin kuyusunu kazmayan. La tehasedû. Birbirinizi kıskanmayın. Ve la tedâberû. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ve la tebâgazû. Birbirinize kin nefret kusmayın. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Allah'ın kulları. İhvan olun. Ne demek? Kardeş. Yani tarikat tabiridir ihvan ama tabii ayet hadislerde tarikat manasına gelmiyor. İslam innemel müminûne ihvetün. Maşallah bir ayet okuyorum ilerisini devam ediyorsunuz her tarafı ya. Her tarafı değil de bazı ayetler. <laughs> Klişeleri yapıyoruz. Ancak müminler kardeştir. Ama duyan gören hocalar da şaşıracak yani. Cemaat hep hoca olmuş falan. Ancak inananlar kardeş. İhvan olun. Ama Hurşit Efendi Allah rahmet etsin. Öyle laf sokardı şey derdi ama milleti düzeltmek için. İhvan derdi. İhvan böyle yapar. Sonra da lahana ihvanı derdi. Lahana ihvan. Yani sofrada lahana biraz öbürüne kaçsa, biraz aç kalsa hemen bağıracak. Ya mübarek o fazla yemişsin, az yemişsin, biraz aç kal, şudur. Yani hemen bir lahanayla bozulmasın yani ihvanlık yani. Bir mısır ekmeğiyle bir ihvanlık gelip gitmesin ya. Bu kadar, bu kadar ucuz mu bu dini İslam, bu şeriat, bu tarikat ya? Fedakarlık. Kardeş olun. Şimdi ümmetin başını düzelten sonunda düzeltecek. Başı ne düzeltti? Kavga gürültü Kur'an'la bitti. Sahabe oldular. Muhacir ensar oldular. Ensar arasında Evs Hazrec'in hepsi toplam ensar oldular. Fitne kesildi. Şimdi de ne düzeltecek? Kur'an. Nasıl düzeltecek Kur'an? Rafta durursa kalbe inecek. Kalbe neyle inecek? Çoluk çocuk hoca olursa adam ayet hadis anlayacak ki amel etsin. Okumasa Kur'an'ı, Kur'an ne yapsın raftan sana? Nuska gibi oradan mı seni üflesin? Kur'an içine girecek, kalbine girecek. O da neyle olur? Tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf. Okumadan olur mu? Medresesiz olur mu? Talebesiz olur mu? Her mahalleye diyor bak, her mahalleye bir medrese. Bir kız, bir erkek. Kümes kadar olsa, 2-3 talebe de olsa. Nasıl bir hedef belirlemiş Yüce Müceddidimiz? Nasıl bir hedef? O düzeltecek bu milleti diyor. Hakikaten o düzeltecek. Ama yürürse bu iş. Öbür türlü Efendim biz siyasete girelim, ilerleyelim. Aa, çuvalladık. Yani İslami cemaatleri kastediyorum. Sen ilimle uğraş, dinle uğraş. Girdin siyasete, ne yapacaksın? Siyasetin adamları var. Onlara duacıyız, Allah istikametten ayırmasın. Efendi Hazretlerinin sözü budur. Siyasetin adamları var. Ama ilimle siyaset karışırsa ne oldu? Fecaat, felaket. Efendim, köşeleri kapacağız. Kaptın köşeleri, köşe kapmaca, hadi bakalım geldi bir rüzgar, ters taraf. Gitti. Ondan sonra şuraya buraya adam sokacağız. Soktun, tamam, ne olacak? Sen orada namaz kılarsan fişlenirsin, namazı da bırak. Öbürü senin karını da açabilirsin. Öbürüne içki de içebilirsin. Dansa kaldırmak icap ederse karını da başkası kaldırsın. Ne yapalım dans mans? Yeter ki ilerleyelim. Ama nereye ilerleyelim? Onun içindir ki bu ümmetin başını ne düzeltti? Kur'an. Sonunu da o düzeltir. Sen yeryüzünde hakimiyet istiyorsan, korkuların emniyete tebdilini istiyorsan, İslam'ı kılı kırk yararcasına serbestçe yaşama temkini ve iktidarı istiyorsan, ki isteğimiz budur. Bütün İslami cemaatlerin hedefi bu olmalıdır ve bu olduğuna inanıyorum. Hüsnü zannediyorum en azından. Ama metotlar, metot lafı da gavurca hiç kullanmak istemediğim şeyler. Usuller, esaslar neye göre olmalı? İslam'a, Kur'an'a uygun olmalı. Ümmetin başını düzelten. Şimdi Efendi Hazretlerimizin gösterdiği yol çıkar yol mu? Neden? Halk İslam'ı isterse İslam gelir mi? Herkes iman ameli salihe sarılırsa, sohbetleri dinleyip namaz, abdest, haram helal şuuruna ererse, o halka zaten sen efendim dini mübin İslam'ın güzelliğini ve hükümlerinin faydalarını anlatmakta güçlük çekmezsin. Öyle mi değil mi? Sen şimdi içkiyi kaldıracağım. Yeniçerilerden beter kazan kaldırıyorlar. İçki 12'den sonra satılmaz desen, ondan sonra 12'den sonra satılmaz dedim, ne oluyor? Özgürlüğümüze müdahale. Avrupa Birliği neredesin gel. Avrupa'da diyor ki bizde de yasak 12'den sonra diyor. Ha neyse yanlış kapı çaldık, o zaman Rusya'ya gidelim. Gavur ülkelerinden kanun kendine uyan tüzük arıyorlar. E şimdi bu içkinin günahını, vebalini, cehennemi, azabını, gazabını anlatacaksın ki ondan sonra değil, küllün yasak diyeceksin. Küllün yasak dedim mi de kimse bir şey demeyecek. Neden? Vaaz nasihatlerle o millet ıslah olmuş. O zaman kolay. Öbür türlü bu milletle uğraşılır mı?
Zina yasak desen ayağa kalkıyor. Onu yasak desen ayağa kalkıyor. Her şeye benim özgürlüğümü kısıtlayamazsın. Benim diyor efendim zehirlenme özgürlüğüm de var. Gavur olma özgürlüğüm de var. Ne diyeceksin? Ancak ona Kur'an ile yanaşacaksın. Ayet, hadis, sohbet. Herkes inanmaz, herkes inanmaz. Ama bu millet zaten Müslüman be adam. Altyapısı Müslüman olduğu için bunun en dinsizim diyeninin bile biraz geri git hemen babam müftü demeye başlar. Ve doğrudur da babası müftüdür yani. Ecevit'in dedesi en büyük şeyhti mesela. Medine'de vakfiyeleri vardı. Ecevit de ölmeden biliyorsunuz dedesinin vakıflarını Medine'de Diyanete bağışladı.
1 milyar dolar değerinde şeyi var.
Oradaki emlakini Diyanete bağışladı mesela. Gerçi o 1 milyar dolar da alamazdı, sen merak etme de. Suud hükümetinden öyle dedenden kalmış şeyde nasıl olsa alamam diye bağışladı. Neyse niyetini Allah bilir. Ama adam Diyanete bağışladı. Mesele şu. Yani sen geriye gittiğin zaman hepsinin babası atası müftü, vaiz, hoca, hacı, hafız. O zaman bu millete laf anlatmak kolay olacak inşallah. Çünkü cevher var, üstü küllenmiş. Üstü küllendiği için sinekleri kaldırmak lazım dedi Efendi Hazretleri. Ya inek saldılar sabah. Efendi Hazretleri köyde dururdu ya. İnek gelmedi akşam. İnek yolunu bilir biliyorsun, insandan daha iyi bilir. Bu yolunu şaşırmaz. Bu ineğe ne oldu? Ya da mesela saldırıya uğradı, kurtlar mı yedi, bir şey mi oldu? Ayağı kırıldı, yerden düştü falan. Bir de gittik baktık diyor. İnek oturmuş, yatmış yani. Gözlerinin üstüne sinekler üşüşmüş. Sinekleri kaçıramıyor. Gözünü de açamayınca kalkıp gelemiyor. Bu efendinin böyle çok <laughs> acayip hikayeleri var ya. Bir kere dedi ahıra indim annemle. Bir de baktım ineğin sırtında derisi açılmış. Allah, ne oldu anne bu ineğe? Dedi ki fare yedi evladım. Allah Allah, koca inek fare yerken derisini açmış, pembe eti çıkmış. Bu inek neredeydi? Bir kuyruk sallasa fare kaçar. Evladım fare uyuştura uyuştura yiyor. Öyle bir yer ki Allah'tan bize musallat olmuyor. Burnunu yese deliklerini haberin olmaz. Sabah kalkarsın burnunun üstü açık. Çünkü uyuşturarak yiyor orayı. Sen de hoşlanıyorsun böyle. Hiç kuyruk niye sallasın? Efendimiz'e ne hikayeler var böyle. İşte bunu da ineğin üstüne şeyler üşüşmüş sinekler. Yahu koca inek olmuş esiri sinek. Ne yapacak? Şimdi derdi gittik. Bu kadar. Yani üfledi mi gözü açılıyor, gözü açınca yolunu buluyor. Şu milletin derdi gözünün üstüne sinekler oturmuş. Ne olur bir üfleyen yok mudur Allah için derdi. Bir üfleyen. Yani biraz vaaz-ı nasihat, samimi söylüyorum, dönüyor bu millet ya. Ya biraz din için gayret, biraz din için fedakarlık, Allah için ya. Onun için canım çıkıyor şu televizyonu kuralım meselesinden. Vallahi bir kuruş menfaatim yok, Allah peygamber şahidi. Radyodan da bir kuruş karım yok, vallahi yok ya.
Ya bir kişi namaza başlıyor be kardeşim, hidayet buluyor ya. Öbür türlü bu ümmetin başını düzelten sonunu düzeltecek. Başka yollar çıkmaz. Görüyorsunuz 40-50 senelik, 100 senelik faaliyetleri. Görüyorsunuz hakim kalıyor. Keşke hakim kalmasalar ama kalıyor. Çünkü Kur'an usulüyle gidilmesi gerekiyor. Şeriat, sohbet, medrese. Başka çıkmaz. İslam'a başka türlü hizmet olmaz ya. Olmaz. İşte ayet. İman ve ameli salih. İki şartı yerine getirin, üç şeyi söz veriyorum. Eski geçmiş büyüklerinize verdiğim hakimiyeti vereceğim. Dininizi yaşamakta imkan ve iktidar vereceğim. Korkularınızı emniyete tebdil edeceğim. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِشَيْءٍ. O zaman bana rahat ibadet edecekler. Hiç bana bir şey ortak etmeyecekler. Şimdi mecburen ortak ediyorsun. Tabii ki şirk koşup gavur olma anlamında değil ama her meselede şirk devreye giriyor mu? Giriyor. La havle ve la. Yani gavur olma anlamında konuşmuyorum ama karışıklık var. Adam kalkıyor. Bir de gelmiş vekilin vekili. Belediye başkanı nikah şey edecek, yetkiliymiş. Bir de gelmiş onun da vekili, belediye başkanı da işi çıkmış. Belediye başkanının işte bana verdiği vekaletle, belediye başkanına da o vermiş, ona o vermiş. Bir nikah kıyılacak. Vekilin vekilinin kefili. Ya Allah'ın emriyle Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesiyle, İmam-ı Azam'ın içtihadıyla da hani Şafii'ye göre mi kıyıyorsun? Çünkü fark var lafızlarda, telaffuzlarda ve bazı akit şartlarında. Belediye reisinin ne yetkisi var burada? He? Belediye reisi zaten yetkisi sıfır. O da diyor ki belediye başkanının bana verdiği yetkiyle. Oğlum zaten yetkisizin sana verdiği yetkiyle sende ne yetki var? Bismillah yok. Allah adı yok. Salavat yok. Hangi işin başı besmelesizse, hamdsizse, salatsızsa, üç hadis var. Feve ebteru, ekta'u, eczemu. Kesiktir, hayırsızdır, bereketsizdir. Ondan sonra kapıdan çıkarken mutluyuz yazmışlar. Kapıya gidiyorlar. Bir sene sonra kavga ettik, ayrılıyoruz. Arka plakaya da onu yazacaklar herhalde, gidiyorlar. Niye bu boşanma oranı yarıya? Ya mübarek bismillah yok, elhamdülillah sonra belediye reisini verdiği yetkiyle, belediye reisinin yetkisiyle bu kadar tutuyor bu nikahlar. Bizim bir hoca vardı, Allah rahmet eylesin. Benim kıydığım nikah 6 ayda çocuk yapar diyordu. Ulan hoca efendi 6 ayda olmaz bu herhalde, bunlar nikahsız iş yapmışlar da 6 ayda çocuk. 6 ayda çocuk olur mu? İşte onun kıydığı nikahta keramet vermişti. 6 ayda tutarmış. Bunların da 6 ayda bozuluyor yani.
Bana rahat ibadet edecekler. Bana bir şeyi ortak etmeyecekler. Belediye reisi, Allah'ın Bismillah'ın, elhamdülillah'ın, salatu vesselam'ın yerine belediye reisinin yetkisi. Ne ağır bir durum. Bunu da Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi caiz değildir dedi. Onu da hapse attılar o zaman. Bilmiyorum şimdi herhalde ondan hapis olmam herhalde, ben konuştum şimdi ama. Davutoğlu Hoca hapis yattı bundan. Bu şimdiki Dışişleri Bakanı demiyorum yahu. Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi rahmetli Müslim Şerif Şarihi. Ha. Hayrettin Karaman'ın hocası, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu söyleyen. Bu müçtehit zannediyor kendime, Karaman hakkında kitap yazan. Karaman hakkında sade değil tabi, hepsini yazıyor Mehmet Akif. Herkesin ipliğini pazara çıkartmış. Büyük alim, allame Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi. Dedi ki böyle şey olur mu ya dedi. Adam hapis yattı, hapis bu memlekette. Hani İslam emniyeti, hani İslam <laughs> imkanı ve iktidarı, güvencesi vardı? Şimdi elhamdülillah o kadar o zorluklar geçti. Geçti ama şimdi de işte efendim arka plandan gizli gizli derin derin sıkıntılar var. Sıkıntılar. Allah ferah çıkartsın. Müslüman yöneticileri